Öldü öldü öldü. <gasps> Allah'ım dört canım var.
Aa!
Şurada Betül Betül tam solunda, tam sol sol.
Dur dur.
Bak adam şurada Betül.
Bro, he's so lucky, man.
Mouse'a bir şeyler oldu.
Adamın yerini biliyorken git vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya adam koşarak vurdu beni. Of. Spectre aldığımda koşarak sıkmam gerektiğini hatırlamam lazım.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Aa!
Veya Rabble olmam gerektiğini.
<laughs>
Tek tabanca.
Oy.
Adamın kafasını biraz karıştırdım.
Sen ne yapıyorsun?